Gökyüzünün süsleri kuşlar.
Merhaba arkadaşlar. Oo, neredeyse öğlen olmuş. Ben uyuyakalmışım bu sabah. Bugün gökyüzünde ne kadar da çok kuş var böyle.
Hepiniz kuşların havada nasıl uçtuğunu merak etmişsinizdir. Tarih boyunca pek çok insan da bunu merak etti. Bazıları uzun yıllar boyunca uçabilmenin yollarını aradılar. Ama bu amaçlarına ancak çağımızda ulaşabildiler.
Ama biz kuşlar bu işin ustasıyız.
Gelin şimdi bazı kuşların nasıl uçtuğunu inceleyelim. Arkadaşlar, en sık karşılaştığınız kuşlar belki de güvercinlerdir. Bazılarınız güvercinlere yem bile vermişsinizdir. Güvercin havalanmak için önce yukarı doğru sıçrar. Yerden ayrıldığı anda kanatlarını kaldırır ve havayı bütün gücüyle aşağı doğru iter. Tüm kuvvetiyle aynı hareketi bir kez daha yapar. Sonra hafifçe öne yatar. Artık havada ilerleyebileceği kadar yükselmiştir.
Güvercinden büyük kuşlar bunu yapabilir mi?
Hayır. Örneğin albatros gibi büyük bir kuş bu hareketi yapamaz. Ancak o da daha değişik bir yöntem kullanır. Uzun bir pistte hızlanarak havalanır. Uçaklar da albatros'tan öğrendikleri bu yöntemi kullanırlar.
Kuşların çoğu için uçmanın en yorucu kısmı havalanma anıdır. Bundan sonra kuş havada rahatlıkla süzülebilir. Peki kuşlar nasıl oluyor da havada böyle hiç düşmeden süzülebiliyor? Kanatlarındaki kusursuz tasarım sayesinde. Bu tasarım hava akımlarından en iyi şekilde yararlanabilecek yapıdadır. Bazı kuşlarsa kanatlarının altında bulunması gereken hava akımını kendileri oluşturur. Bunun için kanat çırparlar. Bakın, bu kuş sanki havada kürek çekiyor. Kanadını yukarı doğru kaldırırken yarısını içeri doğru çekiyor. Aşağı doğru indirirken kanadını tam açıyor. Tüyler her harekette birbirlerinin içine girer. Böylece kanat her an şekil değiştirebildiği halde kanadın alt kısmı düzgün kalmaya devam eder. Allah her kuşun vücudunda ihtiyaçları doğrultusunda en mükemmel uçuş sistemini yaratmıştır. Bazı kuşlar aylarca uçar, havada yer, içer ve uyurlar.
Biz kuşlar böyle güzel güzel uçarız. Ama hep havada kalmayacağız tabii ki. Mutlaka her uçuşun bir inişi olacak, öyle değil mi ama? Acaba biz bunu nasıl yapıyoruz? Dikkatle izleyin.
Havalanabilmek kadar güvenli bir şekilde iniş yapabilmek de çok önemlidir. Kuşlar bu işte ustadır. Kanatlarını bu kez fren yapmak için kullanırlar. Puffin isimli bu kuş, yükselen hava akımları sayesinde havada asılı durabilir. Ve bu yeteneğini inişte de kullanır. Bir anlık dikkatsizlik tatsız sonuçlara yol açabilir.
En büyük kanatlı kuşlardan biri olan kuğular, ayaklarını fren gibi kullanarak suyun üzerine iniş yaparlar.
Bizim için uçmak çok kolay. İnsanların ise uçabilmek için uçak yapmaları gerekiyor. Bu da çok zor bir iştir. Bir uçak yapmak için bir sürü mühendis çalışır, karmaşık hesaplar yaparlar, aylarca uğraşırlar.
Buna rağmen hiçbir uçağın uçuş kontrol ve teknolojisi kuşlarla yarışamaz. Örneğin insanların yaptığı hiçbir uçuş gösterisi bu akrobatik hareketlerle karşılaştırılamaz. Peki kuşların vücutlarındaki kusursuz tasarım kime aittir? Her uçağın tasarımının arkasında yüzlerce bilim adamı ve mühendis varken, kuşların çok daha mükemmel olan vücut yapıları ve yetenekleri kimin eseridir? Bu eserin sahibi elbette kuşun kendisi olamaz. Bir kuş, şuursuz bir civciv olarak doğar ve kendisi için o daha yumurtadayken var edilmiş kanatları kullanır. İstese de kendisine farklı bir kanat yapamaz. Zaten ihtiyacı olan en uygun kanatlar kendisine verilmiştir. Kuşkusuz kuşların vücudundaki tüm bu kusursuz tasarım, onları var etmiş olan üstün yaratıcının eseridir. İşte bu, Allah'ın muhteşem yaratma sanatıdır.
Kuşları ve tüm canlıları yaratan Yüce Allah'tır. Kuşların havada bu kadar mükemmel uçabilmesi de Allah'ın dilemesiyledir. Bu gerçek, Allah'ın biz insanlar için yol gösterici olarak indirdiği kutsal kitabımız Kuran'da şöyle bildirilir. Onlar üstlerinde dizi dizi kanat açıp kapayarak uçan kuşları görmüyorlar mı? Onları Rahman olan Allah'tan başkası boşlukta tutmuyor. Şüphesiz O, her şeyi hakkıyla görendir.